Ege'de Türk ihlalleri. Yunan ve Türk savaşçıların angajman kuralları ve radar kilitlenmesi bir yanda Türk yetkililerin Yunanistan'ın Ege adaları üzerindeki egemenliğini sorgulayan kabul edilemez son açıklamaları var, tabii ki, sadece bizim için kabul edilemez değiller. Diğerlerinin yanı sıra AB, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı ve Birleşik Krallık Dışişleri Bakanlığı tarafından reddedildiler. Öte yandan Türkiye'nin Ege'deki ihlallerine ilişkin meseleler Türk basını üzerinden, Yunanistan'ın Türk hava sahasını ihlal edenin gerçekleri çarpıtmaya çalıştığı şeklinde sunuluyor. Yunanistan'ın sözde iddialarını haklı çıkarmak için, Türk savaş uçaklarına yönelik artan düşmanca davranışlar sırasında Yunan savaş uçaklarının radar kilidinin yeniden gündeme gelmesiyle, konunun teknik yönlerine fazla girmeden bilgi verme ihtiyacı doğdu. Son aylarda, dedi. Ancak Türkiye'nin neden Ege ve Yunan adaları üzerinden günlük insansız hava araçları ve deniz işbirliği uçakları gönderdiğini açıklamıyor. Türklerin son yıllarda Ege'de sadece savaşçılarla değil, Yunan tarafının orantısız bir şekilde önünü kestiği İHA'larla da Dalaman üssünden Rodos karşısı ihlaller gerçekleştirdikleri bir gerçektir. F-16, ancak bunun ötesinde, Türkiye'nin insansız hava araçları sadece ihlal yapmıyor. Son yıllarda Anadolu kıyılarında Türk UCAV insansız hava muharebe uçağı uçuşları arttı. Kuşkusuz, diğer şeylerin yanı sıra, Doğu Ege adalarında konuşlanan Yunan uçaksavar sistemlerinin ve özellikle SA-8B Gekko'nun mevzilerini tespit etmeye çalışıyorlar. Angajman kuralları, askeri unsurların kuvvet kullanırken uyması gereken yasaları veya kuralları tanımlayan kavramdır. Kavram ilk olarak 1958'de Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı tarafından yayınlanan Askeri ve İlişkili Terimler Belgesi belgesine dahil edildi. Uluslararası hukukta kuvvet kullanımının yasaklanması ve uluslararası gerilimlerin ve çatışmaların savaşa dönüşme ihtimali ile ortaya çıkan angajman kuralları kavramı, askeri birliğe katılan unsurlara siyasi talimat vermeyi ve kısıtlamalar getirmeyi mümkün kılan bir mekanizmadır. Operasyon. Angajman kuralları, ek yardımcı emirler, konuşlandırma emirleri, harekat planları ve hali hazırda geçerli olan direktifler dahil olmak üzere, ulusal askeri doktrinlerde çeşitli biçimlerde görülür. Angajman kuralları, askeri anlamda bir örnek vermek gerekirse, tarafların diplomaside ilişkilerini yürütmek için kullandıkları yöntemleri geniş olarak ifade ederken, ülke topraklarında meydana gelecek veya ihlal edilecek bir tehdide karşı yapılacak askeri müdahalenin şartlarını tanımlar. Başka bir ülkenin hava sahası. İşte bu noktada tahrif edilmeye çalışılıyor.
Türkiye, uluslararası anlaşmalardan doğan hakları nedeniyle eğitim ve tatbikat için Ege'nin uluslararası hava sahasını kullanıyor. Sorun şu ki, iki NATO üyesi ülkeden biri olan Yunanistan bu anlaşmaları kendine göre yorumluyor, sorumluluklarını kötüye kullanıyor, farklı hava sahası limitleri uyguluyor ve Ege'yi bir Yunan gölü olarak